Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz derseniz neymiş? Muhtarlık. Hello Neighbor oluyoruz. <laughs> Ne Hello Neighbor? Eskiden kalma bir tane telefonumuz var. Ben de 1 2000 kaç yıldan kalıyordu ya? 10 72'den kalma bir telefonumuz var. Bakın el telefonu ev. Şarjınız bittiği zaman takıyorsunuz. Olsa oluyor. Arkadaşlar ne bay bay ya. Ben yanlışlıkla dedim bay bay. Bu telefonların ikisi anne iki. Bu telefonun üstüne biraz haydut olabilirim. Ama neyse. Biraz bunu çizmişim. Az önce vurdum. Kaç defa. Bir yıldır benim elimde. Bakın terlik. Yani ne yapacağım? Vurdum. Vurdum. Bu arada çalışmıyor arkadaşlar. Bakın. Durun arkadaşlar. Bakın açma tuşu şu. Şu açma tuşu ama açılmıyor. Şarjı yok. Bunu şarj makinesini alacağız. Daha bunun telefonu lazım. Eski kalma telefon. Şimdi arkadaşlar çok sert vuracağım. Bakalım. Şu. Mesela şimdi şunu vuracağım. Videomu tutmak zorundayım. Sonra bay bay. Ne bay bay olacak var. Ah. Hadi abi. Nerede evet çok güzel değil. Açılmıyor. Bakın. Hadi bay bay.